Günümüz Türkiye'sinde toplumsal cinsiyet rolleri değişse de, kadınların daha yüksek sosyoekonomik statüye sahip erkeklerle evlenme eğilimi, yani hipergami, varlığını koruyor. Doktor Özgür Kaya'nın Sakarya Üniversitesi'nde yedi yüz kırk öğrenciyle yaptığı araştırma, kadınların eş seçiminde hala mali güvenlik, kültürel incelik ve mesleki başarıya erkeklere göre çok daha fazla önem verdiğini ortaya koyuyor. Veriler çarpıcı. Kadınların yüzde yetmiş dördü eşlerinin kendilerinden daha iyi bir maddi durumda olmasını istiyor. yüzde yetmiş ikisi ev veya araba gibi mülkiyetin eşte olmasını önemsiyor. yüzde altmış sekizi daha iyi kariyer sahibi bir eş arıyor. Ayrıca kadınların yüzde yetmiş altısı partnerinin kültürel olarak kendilerinden daha donanımlı olmasını bekliyor. Bu tablo, evliliğin kadınlar için hala bir yukarı sosyal hareketlilik aracı olarak görüldüğünü gösteriyor. Yazar, bu eğilimi Pierre Bourdieu'nun sermaye türleri kavramıyla açıklıyor. Ekonomik, kültürel ve sembolik sermaye, evlilik piyasasında birer mübadele aracı haline geliyor. Kadınlar, kendi sosyal sermayelerini eşlerinin ekonomik ya da kültürel sermayesiyle dönüştürerek daha güvenli bir yaşam hedefliyor. Sonuçta hipergami artık sadece geleneksel bir kalıntı değil, modern hayatın ekonomik baskılarına karşı pragmatik bir strateji. Ancak bu durumun bedeli de var. Düşük gelirli erkeklerin evlilik dışı kalma riski artarken, eğitimli kadınlar da kendilerinden daha yukarıda eş bulmakta zorlanıyor. Bununla birlikte Kaya, yeni nesilde kadınlar kadar yüksek bir oranda olmamakla birlikte, erkeklerde de bazı hipergamik beklentilerin artış kaydettiğini belirtiyor. Kaya, hipergaminin Türkiye'de hem geleneksel değerlerin hem de modern bireysel beklentilerin kesişiminde devam eden bir dinamik olduğunu vurguluyor.